Selam arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle dünkü tanıtmış olduğum ücretsiz Dogecoin kazandırdığımız bir sistemi ödeme kanıtını göstermek için oluşturuyorum. Bakın burada yüz otuz beş Doge tutarındaki yatırım işleminiz onaylandı. Uyarısı geldi şimdi. Dogecoin adresimi kontrol ederseniz bakın. E, buradaki Dogecoin adresimle ben dün bir kayıt oluşturmuştum ve dün sizlere tanıtmıştım bu sistemi. Ve güzel de veriyor. Bazen sıfır nokta on beş de verebiliyor. Bazen bir iki Doge verdiği de oluyor. Ancak referans geliri olması gerekiyor bu tarz sistemlerde ve ilk sizler duyduğunuz için umarım fazlaca referans yapmışsınızdır. Bakın arkadaşlar, yine sizlere göstermiş olduğum cüzdan numarasıyla buradaki kayıtlı olduğum cüzdan numarası aynıdır. yüz otuz beş Doge çekim yaptık. Sadece ben iki Doge'de free ücreti aldı. yüz otuz dokuz arkadaşımız dünkü duyurumdan kaynaklı referansımız olmuş, sağ olsunlar. yüz otuz dokuz arkadaşımız da buradan kazanmaya başlamışlar. Şu anki süreçte tam yirmi dört saat olmasa bile hemen hemen yirmi dört saat olmuş tanıtalı. Ücretsiz bir şekilde bu kadar miktar kazanmak güzel. Yani şu anki süreçte ödediğini kanıtını gösteriyorum ve bundan sonra ne yapacağını bilmiyorum ama sevdiğim güzel bir sistem. Şimdiye kadar yüksek kazandıranlardan bir sistem olduğunu sizlere söylemek istedim. Bir de arkadaşlar üç gün önce CoinPat'tan bir ödeme yap-, almıştık. Bakın tavsiye komisyonu yine geldi. Ee, şöyle arkadaşlar, burada da bundan birkaç gün önceki CoinPat'la alakalı videomu incelerseniz referans yapmak veya arkadaşlarınıza tavsiye etmenin ne kadar faydalı olduğunu bu videoda çok kısa bir zaman aralığında görmüş olacaksınız. Bakın Bitcoin balansımda beş bin yüz on iki Satoshi var. CoinPat token'ın bin yedi yüz kırk altı, bu da bin beş yüz Satoshi'ye karşılık geliyor. Bitcoin Cash'imiz burada. E, Dogecoin ve Litecoin bakiyeleri burada gözükmüyor ama örneğin Dogecoin'i e, butonunu tıkladığımızda şurada göreceksiniz seksen dokuz Doge balansımız da birikmiş. Bu iki veya iki buçuk günlük bir olay veya üç gün diyelim. üç gün içerisinde. Şimdi hemen ben bunları exchange yapıp Doge'ye çevireceğim. Şu an tüm coin'leri Dogecoin'e çevirdim arkadaşlar. Bitcoin, Bitcoin Cash, Litecoin. Bakın sürekli tavsiye komisyonu geliyor. Size anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Şimdi gösterge panelinden tekrar hemen hemen bütün balanslar sıfırlandı ama Dogecoin'e girelim. Şöyle Dogecoin'i geri çek diyelim arkadaşlar. Şu an üç gün içerisinde yine beş yüz on sekiz Doge'miz birikmiş ve en az yüz Doge çekim yapabileceğimizi söylüyor. Buradaki kayıtlı cüzdan adresime çekim yapacağım. Şimdi beş yüz on sekiz, beş yüz on Doge'yi çekelim arkadaşlar.
Ve şu an çekiyorum. Muhtemelen mail adresime bir doğrulama gelecek. Evet, mail adresimi doğruladıktan sonra çekim işlemi yapmış olacağım. kırk sekiz saat içerisinde ödüyor arkadaşlar. üç gün önce sizlerle iki bin sekiz yüz Satoshi çekim yapmıştık. Pardon, iki bin sekiz yüz Dogecoin çekmiştik. Şimdi beş yüz on Doge çektik. Bundan önceki videolarımı takip ederseniz ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ve bu tarz hızlı kazandıran sistemlerden de haberdar olmak istiyorsanız, öncelikle sizin bilginiz olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. İyi bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer bu video hakkında düşünceleriniz güzelse lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve daha farklı istediğiniz sistemler veya uygulamalar varsa yorumlar kısmında belirtirseniz sizler için inceleyip bu tarz videolarda oluşturabilirim. Görüşmek üzere, hayırlı günler arkadaşlar.